Evet değerli yaban izleyenleri. Bu hafta Ankara'da İç Anadolu bölgesinin keklik sezonu açılış günündeyiz. Ankara'da Avşar bölgesindeyiz. Burada iyi bir av yapacağımızı tahmin ediyoruz. Ekibimiz çok iyi, köpeklerimiz çok iyi. Hava çok iyi. Bugün çok sıcak olacağı söyleniyor. Meteorolojiden öyle bir duyum aldık ama şu anda çok serin. Ankara'nın iklimi dolayısıyla karasal iklim. Sabah oldukça ayaz oluyor. Şu anda da öyle. Güzel bir av olacağını düşünüyoruz. Ekibimiz çok kaliteli. Onları şimdi yavaş yavaş tanıyalım. Solumda zaten beraber geldik Balıkesir bölgesinden. Hasan abimiz var. Önce sizi tanıyalım.
Evet, Hasan Onurcan, yeni sezon herkese hayırlı olsun. Kazasız belasız bir sezon diliyorum. Herkese rastgele.
Ankara'ya ilk gelişiniz değil, değil mi?
Evet, her sene sağ olsun Hakan arkadaşım Kemal abimiz bizi burada misafir ediyor. Bu dördüncü sefer gelişimiz. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Dediğim gibi herkese hayırlı uğurlu bir sezon olsun. Rastgele diyorum herkese.
Bakalım bu sene ne yapacağız, yapabileceğiz mi? <laughs>
Halil Yıldırım, Ankara'dan. İnşallah bu sezon açılışımız da güzel olacak. Sezonumuz da iyi geçer ümidiyle. Arkadaşlarımızı da Yaban TV'de misafir etmekten onur duyduk. Teşekkür ederiz.
Biz o şeref bize ait. Sağ olun. Burada bizi misafir eden, yıllardan beri misafir eden Hakan abimiz var. Hakan Bahçeci. Onu da tanıyalım.
Evet, ben Hakan Bahçeci, Ankara avcılarındanım. Senelerdir keklik avıyla, her sezonun açılış bizim için keklik avı. Balıkesir'den Burak, Hasan, Murat arkadaşımız. Yani 4 seneden beri beraber avlanıyoruz ama diğer arkadaşlarımızla çok daha uzun süreden beri beraberiz. Yaklaşık olarak bir 10 senedir beraber av yapıyoruz. Avımız bol. İnşallah bugün sizleri de avda güzel bir şekilde ağırlamayı düşünüyoruz. Yani hoş geldiniz diyoruz tekrar.
Av olmasa bile Hakan abi yapar avı yani. Hakan abi Ankara'da tazı beslenseydi Hakan abinin kesin köpeği tazı olurdu. Yani böyle bir surat, böyle bir performans olamaz. Siz de çekebilirseniz göreceksiniz. <laughs>
Evet, ben de Mustafa Çitil adım, Ankara Avcılarındanım. Bugün kekliğin açılış gününde Burak Kabakçı ve arkadaşlarını burada ağırlamaktan onur duyuyoruz.
Ümit ederiz iyi bir açılış yaparız ve sezonda iyi bir şekilde devam eder. Herkese rast gelsin.
Devrim Deveci İstanbul avcılarından bizi misafir eden bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. İstanbul'dan geldik. İnşallah rastgele herkese kazası belası bir av sezonu keklik avı için.
Murat Demirhan Balıkesir'den her sene Ankara'ya geliyoruz. İnşallah güzel bir av olur. Biz Ankara'ya alıştık zaten.
Biraz moralin bozuk gibi.
Keyfim yok biraz. Birazdan açılırım.
Bir de ayakkabıları değiştirmişsin. Ben senin sabahleyin spor ayakkabılarla gördüm. Halı saha maçından mı geldin?
Ya işte karıştırma orasını, birazdan bayırda görürsün.
Evet, burada Kemal abimiz var. O da yıllardan beri bizi misafir ediyor, ağırlıyor sağ olsun.
Evet, ben Kemal Ateşsal. Ben de Ankara avcılarındanım. Ben çok eski avcı değilim arkadaşlar kadar. 10 yıllık bir avcıyım. Burak, Murat ve Hasan arkadaşımız bu 3. yıl zannediyorum buraya geliyorlar. 4. yıla girmişiz. Onları ağırlamaktan dolayı gerçekten biz de çok mutluyuz. Onlara tekrar hoş geldiniz diyoruz ve iyi avlar diliyorum.
O şeref bize ait.
Murat İlginoğlu, Ankara'dan. Gelen misafir avcılara hoş geldiniz diyorum. Yeni av sezonumuz hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah bütün Türkiye hayırlı olsun. Evet değerli yaban izleyenleri, bakalım bugün neler yapacağız, neler göstereceğiz size. Şimdiden rastgele diyoruz. İyi avlar. Görüntü alamadık ama çok büyük bir tavşan kaçırdık. Atamadık. Nili benim göremeyeceğim bir yerden kaldırdı tavşanı. Dereye doğru kovaladı. Hala peşinden gidiyor. Önce tavşan olduğunu anlayamadım. Hayvan koştu ama sonra kurzarlar ses verir. Havladı arkasından, tavşan olduğunu anladım. Derenin içine doğru koşturdum ama çok uzaklaşmıştı. Çok büyük bir tavşan. Kaçan balık büyük oluyor ama bu gerçekten büyüktü. Bir dahakine af yok.
O sizi aşağıdan gönderdim ya. Biz de buradan girdik. Karşıdan başka bir avcı grubu geldi.
Hı hı.
Onları görünce ben size doğru döneyim. Aşağı bak. O sırada köpek baktım koku yaptı. Buradan aşağı kadar indik. O aşağıda bak aşağıda kayalık var ya.
Dereden, evet.
O geldiğimiz. O kayanın oraya kadar köpek aşağı girdi. Orada fermayı verdi.
Hı hı.
Oradan bu tarafa da ona bakar kalktı kuşlar orada.
Kalabalık mı sürü?
40 ile 50 bir sürüydü yani.
Oo, iyi iyi.
İyi sağlam sürü geçti şimdi önümüze. Yani iyiydi.
Dur bakayım. İri keklik. Dişi ama iri yani. Çok güzel ya. Ya ben de şurada alttan gidiyordum, etekten. Senin keklikleri kaldırdığın yere doğru. Alttan giderken Neli de üstten gidiyordu. Murat söyledi, karşıdan görmüş koca bir tavşan. Yani ben sonradan anladım tavşan olduğunu. Hayvan ses verdi. Ben keklik zannediyorum. Gidiyor gidiyor dedi Murat. Ses verince tavşan olduğunu anladım. Yukarıya doğru koşturdum ama yok. Sonra dereden geçerken gördüm.
Kaçak oldu artık. Yani.
Büyüktü. Öyle kaçan balık büyük oluyor işte.
Zor oldu.
Şu sürüyü bulalım ya.
Hadi bak ya sen atar alacağım şimdi. Zaten Murat! Murat! Yukarı doğru biraz daha. Ha? Bizden mi o?
Keklik uzak kalkmıyor değil mi?
Yok yok yine. İyi de. Ben aşağıda çok derenin içinde kaldım. Buraya bak.
Bak bak. Evet.
Kuş buraya yapmış.
Evet. Köpekler kokuya girdi.
Murat! Bak oradan aşağı karşıya doğru.
Biz de bakalım.
Bak. Murat dikkat et onlara.
Başka avcılar da var aslında.
Olsun ya.
Biraz önce iki tane attım, bir tanesine tek kalktı. Tahmin ettiğim yere konmuş kuşlar. Tek kalktı. Attım ama vuramadım. Tam aşağı inerken burasında toprağı enteresan kayıyor.